Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Biz bugün dün gece İzmir'in gurmesinde gördüğümüz korona savar bol ilikli bol kepçeye çorba içmeye geldik.
Bol. Bol. Yani bazıları sevmiyor ama bizim için çok güzel ya. Ben çok seviyorum gerçekten.
İkimiz de bayılıyoruz. Hele bu kış gününde.
Bayılıyoruz. Bu arada saçlarımı kestim. <laughs> Yeni, yeni takipçiler bu ne diye sorabilir ama güzel olmuş.
Evet. Ömer'i askere yolluyorum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi güzel bir ne yiyeceğiz? Atom.
Atom.
Atom mu?
Atom.
Aynen, atom deneyeceğiz. İçeri girelim.
Sizin için sakıncası yoksa.
Bu şu şey mi oluyor?
Kelle.
Kelle bu. İşkembe.
Biraz ayak suyundan, biraz da kelle suyundan katıyoruz atoma. Bu da kaval yağımız.
Kaval yağı. Çok güzel duruyor.
Kat yoğun formüllü Akirex'le hastalıklara sebep olan bakterilerin %99.9'unu yok edin. Türkiye'nin lider sıvı sabun markası Akirex'le üstün hijyen, tam koruma.
Valla çok güzel duruyor ya.
Ciltleri rahatlatan mikro sindirimleri. Vanilya özel demli poşet çay, bardak
Bu da kaval yağı dediniz değil mi?
Evet.
yeşil form çaylarda aynı ürünün ikincisinde %50.
İş yaparken dikkatimiz dağılsa bile kıyafetlerimiz Philips ütülerle güvenli. Devrim yaratan Philips Optimum teknolojisiyle sıfır yanık garantisi.
Valla muhteşem görünüyor. Bol bol.
Akıllı sensör ısı ayarını otomatik düzenler. En
Sizde kelle paçaydı değil mi? Şey miydi? Ayak ayak. Ayak sırf ayak.
Çaylar hazır. Nasıl olmuş ama?
Siz de Vodafone evde internete geçin. Birçok kategoriden istediğiniz Ki sağlık olsun. Geri kalan her şey hallolur.
Çok güzel duruyor.
Çünkü zorlu zamanlarda bile iyi hissetmek elindedir.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel.
Bilimden gelen desteği ve kalitesiyle Bayer her gün yanında.
Sıcacık.
Bayer, her gün iyi olmayı seç.
Ketçap.
Hyaluronik asit serumu cildinin tümünde.
Orada kelle var mı? Kelle var mı? Mercimek kelle var mı?
Çok güzel. Gerçekten muhteşem. İçindekileri söyleyelim. Kelle paça, işkembe, krokan yağı ve ayak suyu. Başka ne vardı? Bu kadar. <laughs> Atom diye bunları biliyorum yani. Biz Bereket Ailesi. Bereket Ailesi. Aynen.
Buhar yapıyor ya.
Akışkan.
Nasıl?
Ben çeksen
Beğendin mi?
Bayıldım.
Güzel değil mi?
Valla çok güzel. İçi bol bol. Şu iliğe bakar mısın?
<clears throat>
Bundan suya da paket alalım.
Soğanımı unutmayalım.
Aynen. Ona paket.
Ya ilk defa ben atom yedim. Hepsini karıştırdım. Ama güzel olmuş.
Bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz.
Gıdayla alakalı %23,2 seviyesi oldu. Gıdadaki enflasyon beklentisi %24,2 yükseltildi. Bu arada Türkiye genelinde bir haftadır
Şöyle çekeyim.
Hep kolajen bunlar böyle.
Ama çok güzel pişmiş. Süper olmuş.
Kaval kemiği.
Bu ne yağıydı abla?
Kaval kemiği.
Kaval kemiği. Ben <laughs> farklı bir şey söyledim. <laughs> Aynen.
Ekmek ister misiniz?
O da yedi bitti.
Aynen.
Ekmek?
Yok, evde götürecek zaten.
Yok yok, gerek yok ekmeğe yani.
Limonu da gerek yok abla. Hiç koyma, ezmeyin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ceyda nerede diye soracaksınız. O şu an içeride hesabı ödüyor. Bugün hesabı o ödeyecekti. <laughs> Tekrardan bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Görüşürüz.